Sanırım atlattım. Hadi hadi biraz daha gayret. Taksi! Taksi! Hadi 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 yürü.
Pekala, hepsi dört elli ahbap.
Ama ben hesabı zaten ödedim.
Sen zaten hesabı ödedin.
Ve sana iyi bir bahşiş verdim.
Haklısınız, siz saygıdeğer bir müşterisiniz.
Gelecekte her altı insandan biri Abraham Lincoln olacak.
Bir saat önce sipariş verdiğimiz bir torba dolusu lezzetli balığımız neden gelmedi? Aa, balıklar geldi. Hı? E, hı? Pekala. Hey Arthur, biz bebek ısmarlamış mıydık?
Ne? Seni duyamıyorum.
Hmm, yanında bir açıklama var. Ee, lütfen sevgili tatlı çocuğumla ilgilenin. Sizin iyi bir adam olduğunuzu ve onu dünyadaki her türlü kötülükten koruyacağınızı biliyorum. İmza bebeğin annesi. <laughs> Gıdı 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 gıdı. <laughs> Arthur, balıklar geldi.
Ha? Ah.
Merhaba hanımefendi ya da beyefendi. Ben Bucket Balıkçılık'tan Klami. Emriniz yerine geldi. Pekala. Bir kova dolusu balık işte burada. Oo, yaşlı adam bebek beziyle geziyor.
Evet, o hayatta gördüğüm en şirin şey.
Oo.
Da? E, Kene! Bay Akıl! Be, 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 bebek! Bebek!
Evet, şirin bir bebek.
Parayı al bakalım.
Balığı al bakalım.
<laughs> Arthur, biz baba olduk.
Ha! Bu aptalları hipnotize edip küçük, şirin, tatlı bir bebek olduğuma inandırdım. Şimdi planımı yürürlüğe koyabilirim.
Oh. <laughs> Bebeğin karnı acıktı. Gel bakalım. Evet, önce poponu şuraya park edelim küçük adam. Baban sana balıklı bir kahvaltı hazırlasın. Evet, ihtiyacımız olan proteinin hepsi burada var. Yapacağımız tek şey bunu sıkmak. Tamam mı?
Alo?
<laughs>
Minda, benim.
Hmm, Mel, beni neden arıyorsun? Sana en az bin kere söyledim. Bu pis işleri bıraktım. Tutuklanmaktan usandım, anlasana.
Zaten bebeklerin yetişkinlerden farkı yoktur. E, dişlerinin dışında tabii.
Artık dünyayı idare etmek istemiyorum ve güzel bir işim var.
Yapma Minda. Burada başım belada. Kene'nin dairesinde saklanıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Hemen.
Kene mi? Sen aklını mı kaçırdın?
Beni anlamıyorsun. Şu anda beni koruyabilecek tek kişi o.
Yo yo yo. <laughs> Bebekler için değil. Aa, senin ihtiyacın olan tek şey taze balıktan yapılmış ve leziz bir hale getirilmiş bebek maması mam mam mam. Hop, kamyon geldi, damperini kaldırıyor. Hmm, rım, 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 bip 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 bip. İşte boşaltıyoruz. Hmm.
Ay.
Sizin berbat yiyeceklerinizi ve korkunç sevginizi istemiyorum.
Bay Akıl! Bay Akıl! Bay, bay, bebek, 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 uu, cici bebek.
Lanet olsun. Ben neden böyle oldu anlamadım.
Sinirlendiğini biliyorum ama gayet normal. Hadi aşağı inip bir bakalım. Bay Akıl kaçtı. Büyük icadının prototipini ve planlarını da çaldı. Yukarı mı? Sen Julius Pentecker'sın. Sen bir dahisin. Beyninde daha bir sürü şey olduğundan eminim bayım.
Ha, bu böyle, bu da böyle.
Ne? Senin ne düşündüğünü biliyorum. Robotları güçlendirip şehri ele geçirmek ve şeyi bulana kadar yakıp yıkmak.
Övülen kaşık aletini.
Ama büyücü dünyası felaket olacağını söyledi.
Evet, şimdi sakinleş ve bu işi çocukların halletmesine izin ver. Anlaştık mı?
Ah, ne güzel bir gün. Babalık gözüyle baktığında her şey ne kadar parlak ve farklı görünüyor değil mi?
Kene, bu bebekte normal olmayan bir şey var. E, dilimin ucunda bir sözcük var. Sanki şeyle başlıyor. E, A ile.
Sen neden söz ediyorsun?
Ak, ak, ak.
Parkın oradan anormal fiziksel dalgalar alıyoruz. Gittikçe güçleniyor.
<laughs> Ben bu bebeği anlamıyorum. Yani gerçekten çok şirin ve harika bir çocuk. Ama bir şeylerin doğru gitmediğini hissediyorum. Ben sadece annesi olmaya hazır mıyım bunu bilmiyorum.
Siz gerçekten hastasınız.
Hey, ah, oh, ay, ay.
Evet baylar, hepinizde Pendecker'ın buluşu olan seri dört holograf projektör kemerinden var. Çalıştığında sizleri üç boyutlu hale getirecek. Açıkçası insanlar sizleri görmelerini istediğimiz şekilde görecek.
Pekala. Bizden ne olmamızı istiyorsunuz ha? Koca kuyruklu kertenkele mi yoksa dev bir böcek mi?
Evet, yoksa Drakula mı?
Dingo için kemerlerinizi ayarlayın.
Ah! Köpekler! Köpekler!
Pekala Mel, fazla söze gerek yok. Ne istediğimizi biliyorsun.
Aa, konuşan köpekler. Dayan. Dayan oğlum, baban geliyor. Aa, ı, a, ı, ı.
Ah, Chuck, bu kemerde bir arıza var.
Şu anda işim var. Hadi akıl aleti bize ver. Hadi.
Sakin ol, sakin ol oğlum. Hadi cici köpek, şey yani köpek.
Bugüne kadar hiçbir şey Kenan'ın poposunu ısıramadı. Ve kimse Kenan'ın bebeğine dokunmayı başaramadı. Hım.
Laboratuvara dönüyorum, çabuk.
Bu iyi fikir köpekler. Ha, bizi başka bir aileyle karıştırdınız.
Kene, bebek, bebek gitmiş.
Bebek!
Minda, Minda.
Kaptan Sanity'nin süper kahraman sanatoryumu. Ah, çok üzgünüm. Kaptan Sanity şu anda ne yazık ki dışarıda bulunuyor.
Minda, Minda.
Mel, oyun oynamaktan vazgeç. Beni buradan aramamanı söylemiştim.
Minda, hemen şehir taksi şirketine git. Onlara gümüş renkli bir çanta bulup bulmadıklarını sor. Hemen Minda.
Burada çalışmaya gayret ediyorum.
Minda, sana benim gördüğümü görmeni, benim bildiğimi bilmeni emrediyorum.
Ah, pekala. Hadi çabuk yap.
Julius Pendecker'ın yer altındaki laboratuvarında aylardır hapistim. Düşünce kabını çaldığım için benden intikam almak istedi. Harika aklımı deneyleri için laboratuvar faresi olarak kullandı. Hiç duyulmamış bir proje gerçekleştirdi. Benim olağanüstü ruhsal yeteneklerimi birleştirince düşünsene, akıl plazması üretiyor.
İyi günler. Kaptan Senit'i Süper Kahraman Sanatoryumu. Elbette. Bir saniye deftere bakayım.
Ben daha ne kadar bekleyeceğim? Oh.
Bebek!
Bebek! Bebek!
Bebek!
Kene, çekip gittiğinden eminim.
Bebek!
E şimdi arayalım. Bak ben havaya bakayım.
Evet.
Ah, pekala. Kutup ayısı bir kelime mi yoksa ayrı mı yazılıyor? Tamam. Perşembe saat on.
İşimi bitirmelerini mi bekliyorsun? Akıl plazması. Ruhsal enerjinin ana noktası. Beynimi eritiyor. Aklımı kontrolleri altına alıp beni bir köle haline getirmek istediler. Pendecker'ın elindeydim. Dün gece kaçtım. Minda, aleti de yanıma aldım. Şimdi bu pislikten kurtulmalıyım. Daha fazla bebek rolü oynayamayacağım. Kurtar beni Minda.
Pekala. İşim bitince gidip cihazını alacağım. Ama bu son Mel. Bir daha ne mektup ne telefon ne de büroda gezinen kesik kafalar istemiyorum.
Bebek, sakın korkma canım. Bak benim Arthur. Hadi canım babana gel. Hadi.
Dinle gerizekalı güve. Yardıma ihtiyacım olursa seni çağırırım. Bunun dışında benden uzak dur.
Aa, evet tamam tamam anladım. Ay, dediğin gibi olsun.
Arthur! Arthur, onu buldum. Sen iyi bir babasın. <laughs> Sinirlenince bebek altına doldurmuş ha. Eskilerini atalım, yenilerini koyalım. Evet işte böyle. Hop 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 hop.
Al bakalım Mel.
Aa, bebeğin adı Mel mi? E, e, ne? Ama siz nereden? Ee, siz de kimsiniz?
Ah, evet bakın ben bebeğin annesiyim.
Evet, yani küçük Mel'i geri almak için mi geldiniz?
Aa, hayır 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 bakın istediğiniz kadar sizin yanınızda kalabilir. Ben sadece Mel'e en sevdiği oyuncağını getirdim.
Aha, bebek ilk adımını attı Arthur. Ç- ç- çabuk çabuk kamerayı getir.
Demek bana teşekkür etmeyeceksin öyle mi Mel?
Aa, Arthur, Arthur bak bebek kapıyı kilitlemeyi de öğrenmiş.
Hmm.
Şimdi onu oradan
Sözünüzü kesmek istemiyorum ama holografik kemerlerinizin bir işe yaradığını sanmıyorum. Yani bana bir bakın, köpek olarak kaldım. Bana yardım edin.
Evet, şimdi şunu şunu ben tamam.
Kene akılın bebek olduğunu düşündüğü sürece on annenin öfkesiyle bizimle dövüşecektir.
Bebekler! <laughs> Evet, iki bebek birbiriyle oyun oynar. <laughs> Evet, şu anda kapının önündeyim. Her şey planladığımız gibi yürüyor. Anlaşıldı mı? Tamam.
Anlaşıldı. Görev başındayım.
Aa, bebek. Mel tatlım, orada ne yapıyorsun? <laughs> E, sakin ol. Baban hemen dönecek.
Gözetlemek ayıptır sersem.
Lütfen bebeğim Julius'la ilgilenin. Arthur, bak bir bebek daha. Ne kadar şanslıyız.
Be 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 bebek bek. Ba ba bay. Ba ba bay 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 ak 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 bay bay ak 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 ak. Ba ba bay akılsız.
Yakınlaştın.
Evet, şimdi iki bebeğimiz oldu. Amel, bak yeni bir erkek kardeşin var. Çocuklar, çocuklar. Sanırım iki küçük beyefendinin öğrenmeleri gereken bir ders var. Mel, Julius, hepimiz şu ya da bu tarihte bazı şeyleri isteriz. E, durun. E, bu dünyada bir sürü şey olmasına rağmen bazen iki insan da aynı şeyi isteyebilir. Evet çocuklar, durun artık. E, durun. O zaman bu iki kişinin yapacağı şeye biz paylaşmak deriz.
Ver onu bana. O benim, anladın mı? Ver onu bana. Ver.
Önce küfür etmesini öğren, sonra gel.
E, evet, hangi harfle başlıyordu? A mı yoksa E mi? Şey...
Seninle konuşurken arkanı çevirip gitme delikanlı.
Ben delikanlı değilim. Benim yaşım kırk dört, tamam mı? Ve bana bebek gibi davranılmasından bıktım. Şimdi bana süper kötüymüşüm gibi davranın.
Tamam tamam tamam, sinirlenme. Sinirlenme sinirlenme.
Harika. Ne kadar çabuk büyüdüler.
Kene! Bu Bay Akıl!
Kıpırdama. Akılın gücü seni ezer geçer. <laughs>
Evet, bu birçok şeyi açıklıyor. Ah, ah, bu çok zevksiz.
Oh.
Aa, bu da bir düşünceydi.
Ya tavanım.
Şimdi benimle harika ve sonsuz güçlü olan aklımın arasına hiçbir şey giremez.
Ya, Dingo! Dingo! Sana ihtiyacım var. Nerede kaldın?
Ah, oh, ah, ah, ah,
Gene!
Arthur! Ah, kordonu kesmenin zamanı geldi.
Ne?
Ah, ah.
Kordonu, kordonu kes ha? E tamam.
Benim, benim Dingo. Hadi gelsene. Gel. Gel, gel, gel Dingo, Dingo.
Hayır, hayır. Bırak, bırak onu. Bırak ben. Hayır. Hayır. Hayır.
Evet, evet, e, bir bakalım.
Bu benim canımı seninkinden çok acıtıyor.
E,
Ne? Bırak.
Efendim, özel bir yöntem uygulayayım mı?
Bubble bubble, bubble bubble.
Seninle konuşurken benim yüzüme bak.
No.
Pekala Arthur. Isır arkadaşım. Kopar şu kötü kordonu.
Hey! Ey akıl, bunu ödeyeceksin. Ödeyeceksin.
Oh.
Evet Bay Akıl. Dünyayı ele geçirmeye çalıştığın için seni affedebilirim. Ama kalbimi çalmanı asla bağışlamayacağım. Bugünden başlayarak Arthur ve ben boş dairemizin içinde dolaşıp bebeğimiz nerede? Nerede bizim neşe kaynağımız diyeceğiz. Ve sen hapiste olacaksın. Bunu bize nasıl yaptın? Bir aileyi ayakta tutan her şeyle alay ettin. Anladın mı?
Kene, lütfen kendine gel. O Bay Akıl, o zaten bebek falan değildi ki.
Ah, herkes dünyaya geldiğinde bebektir Arthur. Aa, tabii belki bugün ya da dün değil. Ama bir zamanlar. Bebekler harika, neşeli, güzeller ve bizim soyumuzu devam ettirirler. Ve biz ebeveynler olarak onları gelecekteki umutlarımız olarak görürüz. Bebeğine iyi bakıp beslemezsen kötülerin onları ele geçirmesine izin verirsin. Hazır. Başla. Bir, iki, üç, on üç, yirmi altı. Yakala. Daha hızlı koş Arthur. Daha hızlı dostum. Daha hızlı.
eleven-year-old Beth Fury writes, Dear Tick, why do parents always tell us what to do but never ask how we feel? Grown-ups, Beth Fury, are a strange breed. Their brains weigh close to three pounds, and that's not three pounds of cheery delight, no. That's three pounds of day job and time clockery. Three pounds of the terror and anguish that is the permanent emergency of child rearing. Think how they feel!